Merhaba Nursun.
Merhaba Tarducuğum.
Evet, soru cevaplar için
Evet, söz verdiğimiz üzere böyle bir videodayız.
birlikteyiz. Evet.
Evet.
Şimdi aslında tabii bir takım yorumlar var. Biz birkaçını seçtik ama bunları genele de bir faydası olur amacıyla seçtik.
Evet, öyle seçtik.
Özünde mesela Özge Hanım'ın bir yorumu var.
Evet.
Aslında soru da demeyeyim. Hani soru da zaten bize değil, daha çok yüce yaratıcıya bir soru gibi ama yani biz buradan belki biraz yorumlayabiliriz hayatı diye düşündük.
Evet. Tabii Özge Hanım'ın kişisel haritasını bilsek çok daha doğru bir şekilde konuşabiliriz ama genel gökyüzü durumu da bazen böyle bir duyguya sokabiliyor.
Daha net bir şeyler belki söyleriz.
Genel bir yorum olacak.
Evet. Yani soruyu bir hatırlatayım istersen.
Evet, hatırlat istersen.
Ortaya bugün çıkmayan fakat kabak gibi görünür olan şey benim hayatımın bittiği ve bir türlü bu dünyadan ayrılamıyor olmam. Allah'ın beni yalnız bıraktığını ve neden beni görmediğini merak ediyorum şeklinde bir yorum.
Aslında çok ağır bir konu. Ben üzüldüm biraz da bu şeyi gördüğümde.
Çok ağır, evet, yani bu şekilde yorumlamasına sebep tabii olaylar nedir bilmiyoruz. Özge Hanım'ın yaşı öncelikle kaç bilmiyoruz ve en önemlisi haritasını bilmiyoruz.
Haritayı bilmiyoruz. Evet, en önemli.
Dolayısıyla tabii çok genel şey yapacağız ama ben kendi adıma şunu söyleyeyim, senin de ekleyeceklerin olacaktır.
Evet, evet.
Hayat her zaman bizi bir takım döngülerle, ki biz günlük yorumlarda zaten bunları biraz da anlatmaya çalışıyoruz. Zaman zaman bir şeyler veriyor, zaman zaman bolluk veriyor, zaman zaman bir şeyleri kısıtlıyor, darlık veriyor, zaman zaman sınırlandırıyor. Bazen çok fazla kalabalığın içine atıyor, bazen çok yalnızlaştırıyor, bazen çok mutlu ediyor, bir anda bir kara haberle sarsabiliyor.
Yalnız bırakıyor.
Yani hayatın her zaman inişleri, çıkışları ve karşıtlıklar üzerinden giden bir yapısı var.
Dualiteleri. Evet.
Zamanın kalitesi her zaman aslında bir deneyim alanı sunuyor. Günün sonunda bu iyidir, kötüdür, sıkıcıdır ya da işte yalnızlıktır veya çok kalabalıktır gibi değil. Her zaman bir deneyim alanı var. Ben sadece Özge Hanım'ın burada yalnız olduğu üzerinden, hani net olarak tabii burada ne yaşadığını bilmiyoruz ama bir şekilde
Ya da büyük bir hayal kırıklığı ve buradan girdiği bir zihinsel karanlığı büyüten bir enerjiyi aslında görebiliyoruz.
evet. Evet, buradaki yalnızlığı ben şöyle yorumlamayı tercih ederim. Hani bir noktada toplumdan, arkadaşlarınızdan ya da sevdiklerinizden uzak kalma gibi bir tema getirmişse hayat size, Kendinizle ilgili çok daha fazla araştırmaya, kendi içinize dönmeye çok daha aslında şiddetli bir şekilde itiyor sizi.
Evet, itiyor.
Yani kendi kendinize çözmeniz gereken, kendinizi anlamanız, bilmeniz gereken bir süreçte olabilirsiniz. Ve her zaman diyoruz, her şey değişiyor, hiçbir şey aynı kalmıyor.
Değişiyor.
Süreksiz bir evrende yaşıyoruz. Kurulan her şey, yapılan her şey bir noktada başka bir şeye dönüşüyor.
Ve Tardu göksel kombinasyonlar açısından da baktığımızda bu akrep döneminde aslında bunları hissetmek biraz normal çünkü gökyüzünde bak Güneş, Merkür orada bir akreple sürekli bir akrep teması var.
Biraz normal yani.
Zihinsel karanlığı büyüten bir etki olarak da söyleyebiliriz astrolojik göstergeler açısından.
Evet. Akrebin ölümle de en başta çok fazla şey var.
Evet, sanki bir hayatın bittiği, çıkış yok, duyduğum, gördüğüm hiçbir olay benim yaşadığım kadar ağır değil gibi böyle bir karanlık büyüten bir enerji oluyor.
Evet. Akrebin biliyorsun yani hayvan sembolizmi olarak, yani hayvan olarak akrebi aldığımızda da orada bir çıkış yolu bulamadığı noktada kendisine iğnesini saplama gibi bir doğası var.
Evet.
Bu enerji aslında bir şeyleri yıkmayı yeniden oluşturmanın korkusuzca yapılabilmesi temasını barındırıyor. Yani burada bazı noktalarda çıkış yolu yokmuş gibi bir dönemde hissedebiliyoruz.
Aynen. Evet.
Bu dönemde akrep yoğunluğu yaşadığımız için kişi kendine dönüp hiçbir çıkış yok, tamamen her yer kapalı falan gibi bir kafaya girebiliyor.
Bir de o balıktaki Satürn ve Neptün'le lafını mı kestim?
Yo.
Balıktaki Satürn-Neptün kavuşumu da tabii orada bir aslında en ağır etkilerden de bir tanesi. Çünkü derin bir yalnızlık ve ruhsal bir çözülme yaratan bir etki. Yalnızım, boşluktayım gibi. Çünkü Güneş'in Uranüs'le de hemen hemen bir karşıtlığı var. Oradan da baktığımız zaman Tardu sanki içsel bir sarsıntı. Aslında büyük bir flash patlatıyor Uranüs, bir şey görünür kılıyor ama aynı zamanda büyük bir şok etkisi yaratıyor, içsel bir sarsıntı yaratıyor. Satürn, Neptün de balıkta, orada da bir derin yalnızlık duygusunu, kimse beni duymuyor ve anlamıyor duygusunu yaratıyor. Hiçbir şeye tutunamıyorum gibi bir şey de yaratan bir etki var. Bir de Mars'ın ay düğümleriyle bir karesi var şu anda Tardu. Sanki bu dünyadan da kopamıyorum. Yani burada da yaşamak zorundayım gibi kadersel bir efekti veriyor olabilir mi sence?
Evet. Olabilir. Oradaki kişi bir şey var. Ben burada bir görevim var. Bir ya da yaşamam gereken bir şey var.
Ne olduğunu bilmiyorum. Duygusu içinde belki, yani bir şekilde ben buradayım ama bunu nasıl anlamlandırması gerektiğini de arıyor, anlamaya çalışıyor. Lütfen izleyenimiz hani bunu burada bir şeylerin gelip geçmesine izin vermesini diliyorum ve bu konuların hepsine, bu içinden gelen düşüncelerin, duyguların hepsine bir o kadar da yaşadığı kadar bir o kadar da gözlemci olabilmesini diliyorum. Çünkü aslında yaşadığımız şeyler hep birer deneyim diyoruz.
Kıymetli, evet.
Bunlar geliyor, geçiyor. Yani
Ve Tardu, şimdi bir başka soruyla burayı birleştirmek istiyorum aslında, müsaade edersen.
tabii ki.
Fulya Hanım'dan gelmiş bu soru. Diyor ki selamlar, bırakmak konusunu ne zaman bırakacak bu astrologlar? Ben bırakalı 3 sene oldu ama yeni kapı bekliyorum ama gelmiyor diyor. Şimdi ben diğer sorumuzda aslında bunu yanıtlamak istiyorum. Arada Fulya Hanım'ın sorusu da yanıtlansın diye söylüyorum. Ay düğümleri dediğimiz durum var. Bu bırakmak, bırakmak uzun zamandır işte Başak'taki güney ay düğümünden ve Balık'taki kuzey ay düğümünden bahsediyoruz. O bırakmak noktasını neden bu kadar çok dilimizde? Güney ay düğümü Başak'ta olduğunda ne yapıyor? Kontrol, analiz, ne zaman, niye olmuyor? Bir zihinsel sıkışma yaşıyor Başak enerjisi içinde güney ay düğümü orada olduğunda.
Evet.
Kuzey ay düğümü de Balık'ta olduğunda bir teslim olmak, akışa güvenmek, görünmeyene izin vermek, yani nizamın, evrensel nizamın içerisinde olanı. Bütün bunların içerisinde bir şeyler oluyor, evet, ama sistem diyor ki şu andaki ay düğümlerinin konumundan dolayı, hatta 30 Haziran'a kadar da bu devam edecek olan bir süreç. O yüzden bir şeyleri artık sen kontrol edemezsin. Her şeyi sen çözemezsin. Her şey senin elinde değil. Sen elinden geleni yaptığına inanıyorsan bırak. Ayrıntıları görmeyi, oradaki bir şeyi analiz etmeyi, sentezlemeyi artık bırak diyen bir enerji. Burayı ben çözeceğim. Akışta olmayı, akışa güvenmeyi, teslim olmayı öğreteceğim ben sana diyor. Ve bunlar çok kadersel gelen olaylarla aslında bunları bize öğretmeye çalışıyor. Ve bu süreç 30 Haziran 2026'ya kadar da sürecek olan bir süreç. Yani insan diyor ki ben bıraktım.
Gökyüzü ise diyor ki siz olayı bıraktınız ama kontrolü bırakmadınız diyor. Güney ay düğümü Başak, kuzey ay düğümü Balık'ta olduğunda olayı bırakıyorsun ama kontrolü bırakmıyorsun gibi bir durum.
Aslında oradaki teslimiyet teması bıraktım, bıraktım, bu bıraktığımı devamlı tekrar ederek, yani ben bıraktım demekle aslında bırakmış olmuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bırakmak kavramına tutunmuş oluyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu zaten hani teslimiyet dediğin şey bunun konusunun geçmediği bir alan.
Hı hı.
Yani bir şeyleri bırakmış olmaktan bahsetmene de gerek olmayan bir alan. Zihnin çok o ne şimdi dediği soruları şu anda izleyenlerin kafasında 3-5 tane soru bir anda oluşmuş olabilir.
Hı hı.
Çünkü zihinsel olarak gidemeyeceğim bir şey orası. Yani zihinle çok olamayacağım bir alan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla tam, tam olarak bir aslında teslimiyet durumu. Tabii bunu yaşam içerisinde bunu bir yere oturtturmak çok kolay değil.
Bu döngünün içerisindeyiz şu anda.
Sadece şunu öneriyorum. Bıraktığımız şeye ya da konuya ya da bırakmak istediğimiz konuya değil, nereye ilerlemek istediğimiz, neyle bir şekilde muhatap olmak istediğimizle uğraşırsak zaten konu kalmıyor yani.
Hı hı. Kuzey ay düğümü Balık'ta tamamen görünmeyeni kabul etmek, aslında görünüyorsun. Sadece gökyüzü diyor ki düşünmeyi, analiz etmeyi bırak. Kapı zaten görünmeden açılacak denilen bir sistem çalışıyor şu anda gökyüzünde ay düğümleri ekseninde. Umuyorum astrolojik açıdan biraz açıklayıcı olmuştur.
Farklı bir bakış açısı olabilir.
Evet, evet.
Bir sorumuz daha var.
Bir sorumuz daha var Tardu. O da Arkan Tan 1892'den geldi. Şimdi daha önce de yazmıştı bu takipçimiz bize. Merhaba, daha önce de sormuştum. Uçak kazaları hangi astrolojik döngüye kadar devam edecek? Teşekkürler yazmış. Ben de not aldım hemen. Aslında uçak kazaları sadece astrolojik göstergeler üzerinden yorumlanacak bir konu olmadığını düşünüyoruz. Burada Güneşin 11 yıllık döngüleri var. Solar maksimum dediğimiz bir zirve dönemi var. Burada da çeşitli güneş patlamaları var. Güneş aktivitelerinin yaşandığı zamanlar var ve bunu açıkçası bir takım Amerika'daki kuruluşlardan, NASA'dan takip edebiliyoruz, oralardaki yayınlardan.
Tabii bunlar astronomik veriler.
Astronomik veriler, tabii astrolojik göstergeler de var ama astronomik verilerden faydalanarak aslında burada ilerleyebiliriz.
Özellikle 2026'nın ortalarına kadar solar maksimum, yani güneş patlamalarının olabileceğini açıkladığı veriler var. Ve biz astrolojik açıdan ele aldığımızda Mars, Uranüs sert açılarını ya da Merkür, Uranüs, ay düğüm tetikleri, ay düğümlerinin tetiklerini, Satürn, Uranüs retroları, Merkür retrolarını ele aldığımız zaman aslında bu Mart sonuna kadarki olan süreçte de destekliyor gökyüzünün etkileri.
Retroları, Merkür'ün özellikle retroları.
Bir de ekinokslar aslında çok efektif. Yani Eylül ayı civarında da yine böyle bir açıklama var.
Evet. Bir de yaydaki Merkür Retrosu yaşadığımız biraz uzak seyahatler, gezme, tozma konuları yayla çok ilişkili biliyorsun.
Etkileri. Hem o vardı hem de bir güneş patlaması oldu 12'sinde de.
Güneş patlaması da vardı.
Tabii.
Merkür'ün yaydaki retrosunun 19 Kasım'a kadar olan dönemi, akrebe geçmeden önceki dönemi yani, daha aslında bu konuları biraz daha tetikleyici etki gösterdi. Nitekim bir takım olaylar yaşandı. Ben bundan sonra daha düşük ihtimal olarak görüyorum şahsen ama dediğim gibi güneş patlamaları her zaman zaten fiziksel bir etkisi olduğu için, elektromanyetik alan adına çok etkileri olduğu için bazı cihazları bozabilir.
Çok fiziksel bir etkisi var. X sınıfı güneş patlamaları zaten önemli olan.
Evet, yani sadece uçaklar değil, genel olarak da teknolojik aletleri, birçok kumanda gerektiren noktadaki teknolojik sistemleri etkileyebilir.
Evet.
Ama şunu da söylemek lazım son olarak, hani uçak özelinde yani dünyanın en güvenli ulaşım araçları uçaklar hala da.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Çünkü orada çok fazla uçuşa dair kontrol var, bakım süreçleri var. Teknolojik aletler zaten son dönemde hani çok daha iyi seviyede. Çok büyük bir orada dikkat var uçuş sırasında.
Evet.
Dolayısıyla hani evet kazalar oluyor ama bunun olasılığı her zaman için karayolu, tren yolu bunlara göre çok daha düşük ihtimal olduğunu da hatırlatalım. Evet, umuyoruz sıkmadık sohbetimizle.
Pardon. Sevgilerimizi ve gülümsemelerimizi yolluyoruz.